Hayırlı akşamlar diliyoruz, saygılar sunuyoruz.
Sen kaptan sensin.
Federasyon başkanımız, hocamız, sporcularımız hep birlikte bir aradayız efendim. Ben mikrofonu açıyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, Şenol Hoca ben. İyi misiniz?
Vallahi iyi olmamak mümkün değil. Bu gece malum bizim hep merak gecemiz. Hep bize böyle bir muhteşem bir galibiyet.
Yaklaşık.
Biz de mutluyuz bugün oyuncular, Türkiye adına görevimizi iyi yaptığımızı düşünüyoruz. Size, tüm Türkiye, İslam aleminin hayırlı kandiller diliyorum. Bu mutluluğun devamlı olmasını diliyorum.
Mukabele.
Çok...
Bir de tabii Ozan'ın bu ay sonu düğünü var değil mi?
Evet, ayın 30'unda düğünü var galiba.
Evet.
O yüzden gol atmış zaten. Yoksa düğün olmayacakmış. Öyle demiş. Adam demiş ki gol atmasan olmaz demiş. <laughs> Allah hayırlı etsin.
İki gol attı.
Çok mutluyuz.
İki gol attı ya. Bir de attı üç. İki günde üç gol attı.
Sizi de bekliyoruz salı günü maça inşallah uygun olursanız şeref verirsiniz. Hep beraber bu devamı gelir bunların inşallah. Çok teşekkür, çok naziksiniz.
İnşallah sizlerle bir arada oluruz.
Çok teşekkürler.
Kaptan gel.
Efendim kaptan da burada.
Efendim nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun Burak, tebrik ediyorum.
O güzel konuşuyor.
Teşekkür ederiz efendim. İnşallah salı günü bekliyoruz.
Bütün futbolcu kardeşlerime, evlatlarımı tebrik ediyorum. Gerçekten çok iyi bir takım vardı.
Ali merhaba, nasılsın? Selim abi orta sahaya aldı. Kusura bakma sana sıra gelmedi.
Hakikaten çok iyi.
Ha, dedi ki beni orta sahaya çektin.
Bütün yani kolektif futbolun
Tamam olsun abi. Yani bir şansı var, kullandı onu.
Çok şükür.
Hocam.
Efendim biz sözümüzü tuttuk. İnşallah salı günü sizi de bekliyoruz efendim.
Süpersiniz, sen de.
İnşallah.
Saygılar. Hayırlı kandiller efendim.
Sayın Cumhurbaşkanım, ben Nihat Özdemir. Kandiliniz mübarek olsun. Sağ olun, sağ olun. Salı günü bekliyoruz dört gözle.
Evet.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.